Yayınıma hoş geldiniz. Kademeli emeklilikle ilgili artık süreç son virajda. Kim ne derse desin, toplumdan gelen çok yoğun istekler tsunami gibi olunca bu isteklerin ve taleplerin karşısında durulmuyor. Her zaman size dedim, emeklilikte yaşa takılanlar için nasıl ve ne şekilde bir çözüm olacağını tahmin ettik, önerdik, formüller sunduk, katkı sunduk ve sonunda sözlerimiz çıktı gerçekten, E Y T yasalaştı. Herkes havlu attık dedi, E Y T kapandı dedi. Dedik ki asla nokta konmaz, virgül konur siyasette. Bir şekilde bu sorun artık çözümden kaçamaz. Çünkü toplumsal bir yoğun istek var diye. Emeklilikte yaşa takılanlar için gerçekten güzel ve önemli, bir o kadar değerli bir dönem başlıyor. Çünkü bir de emeklilikte yaşa takılanlar gibi kademeli emeklilik geliyor. Kademeli emeklilikte aşamalı bir şekilde gelecek. Bununla ilgili çalışmaların tamamlandığı, Çalışma Bakanlığı'nca tamamlandığı birçok varyasyon, e, seçenekleriyle, çözüm örnekleriyle masaya konduğu bilinen bir gerçek. Artık kademeli emekliliğin ne olacağı konusunda en çok merak edilen konuda size açıklık getirmek istiyorum. Kademeli emeklilik daha önceli, yani emekliliği önceleyen bir sistem. Yani yaş şartını beklemek ve benzeri durumlardan dolayı yaşanan emeklilikle ilgili sıkıntıları gidermek için ortaya konan kademeli emeklilikte aşamalı bir şekilde çözüm geliyor. Aşamalı kademeli emeklilikte iki bin ve iki bin sekiz arası belli prim ve evet belli prim ve gü-, prim gününü, e, tamamlayan, e, emeklilerin yaşla ilgili sıkıntılarını giderecek çözüm de aşamalı gerçekleşecek. iki binden iki bin sekize kadar olan bu yaş aral-, e, yıl aralığındaki emeklilerin sigorta başlangıçları dikkate alınacak ve onlar için emeklilik müessesesi yasalaşmış olacak. Yani dedim ya, yaşı beklemek, prim ve gün şartı, daha ne diyeyim size. Demek istediğim husus bu. Artık bunun için start verildi. Kademeli emekliliği de biz çok daha hızlı gerçekleşmesi için yayınlarımızda sesiniz olacağız. Staj ve çıraklık. Evet, staj ve çıraklık da görüşülecek ve bazı meslek gruplarında staj ve çıraklığın kapsama alanına gireceği konuşulsa da Sadece belli meslek gruplarını kapsadığında bunun tabii ki diğer kesimleri rahatsız edecek, göz ardı edilmeyecek. Yani belli meslek gruplarının tabii ki aranan şartları ve kriterleri taşıyanlar staj ve çıraklıktan belli ölçüde faydalanacak. iki üç milyonu bulan veya dört milyona kadar yaklaşan staj ve çıraklıkla ilgili emekli olmayı bekleyen veya kısmi emeklilik veya kademeli emekliliğe kavuşmayı bekleyen emekçiler var. Bunları göz ardı edemeyiz. Bunun için kademeli emeklilikle ilgili yoğun istek ve talepleri gören ve bu konuda çalışmalarını tamamlayan tabii ki yetkililerin kademeli emeklilikle ilgili siyaseten hükümetten alınan talimat ve tabii ki hükümetin sunacağı tasarıyla birlikte ayrıntıları belli olan bir sürece girecek. Evet, bu süreci gördük ve kademeli emeklilikle ilgili bu süreci ışık tutan start düğmesine basıyoruz. Kademeli emeklilikle birlikte birçok tabii ki emekliliği bekleyen bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül ayının sonrasında işe başlayıp da E Y T'den faydalanamayan nice emekli adayları emekliliğe peyderpey kavuşmuş olacak. Bu çok önemli bir artı. Hükümetin emekliye, işçiye, evet, e, özellikle işçi ve memura verdiği müjdeler, şimdi de emekliye vermesi muhtemel güzel müjdelerin yanı sıra kademeli emeklilikte tabii ki emekliliğe kavuşmak isteyen kesimlerin de sesine kulak vereceği aşikar. Kademeli emeklilik deyip geçmeyelim. Çok etkili, çok güçlü bir nüfus. Yani onlar da şu anda emeklilik için gün sayan ve bu günü tamamladıktan sonra emekliliğine kavuşmak isteyen tabii ki yegane kesim. İnşallah bu konuda hepsine güveniyor ve tabii ki bunun anlamını biliyoruz. Kademeli emeklilik artık geri dönülmez bir yolda. Kim ne derse desin kademeli emeklilik yasalaşacak. Bunda artık kimsenin şüphesi yok. Ve atılacak adımlar, bundan sonra söylenecek her şey tabii ki ayrıntıların belirlenmesiyle yoğunlaşacak. Benim tahminim iki bin yılından başlayarak iki bin sekiz yılına hızlandırılmış bir emeklilik yasasının çıkarılması. Yani iki bin ila iki bin sekiz arası emeklilikten faydalanamayanların yaşadığı bu sıkıntıyı giderme çabası. Bununla ilgili kısmi emeklilik olur veya belli oranlarda emeklilikle ilgili şartlar olgunlaştırılır, yaşla ilgili durum esnetilir ve iki bin yılında emek, e, sigorta başlangıcı olanların da emeklilikle ilgili yolu açılır. Hele hele iki bin ila iki bin dört arası olan bu kişilerde, özellikle bayan çalışanlarda çok sayıda emeklilik bekleyen var. Onların emekliliğe kavuşumu çok daha hızlı biliyorsunuz. Bunun için iki bin ve iki bin bir, iki bin iki yıllarına dikkat kesilmek gerekiyor.
Yani on yıl, on beş yıl daha fazla beklemek gerekecek eğer onlar bundan faydalanmaz iseler. Toplumsal anlamda yoğun bir talebin önüne geçmemek gerekiyor. Bu konuda E Y T'de tecrübe yaşadık ve daha birçok konuda tecrübe yaşadık. Bunun için sesleniyorum. Kademeli emeklilik, staj ve çıraklıkla ilgili güzel haberlerin yakın olduğunu söylüyorum. Bunlar bizim bu iklimi, bu güzel kamuoyu adımını attırmamızla gerçekleşmede çok daha hızlılık yaşıyor. Kademeli emeklilik, emekliler için büyük bir umut. Çok sayıda bu emekliliği bekleyen milyona aşan kesim var. Bu çok önemli bir artı. Staj ve çıraklık da topyekün bir, tabii ki staj ve çıraklık yasası şartsız şurtsuz gelmez. Belli kıstaslar aranacak veya belli meslek grupları bu staj ve çıraklığa dahil edilecek veya bazı haklar tanınacak. İşte staj ve çıraklıkla ilgili durum emekliliğe başlangıç olarak sigortalı olarak sayılacak. Bu tabii ki emeklilerin heyecanla beklediği bir durum. Toplumsal bir gereksinim var. Bu gereksinimi tabii ki aşmamız, aşmamamız gerekir. Düşünün ya, bin dokuz yüz doksan dokuzda girişi yapılmış ve iki bin yılında girişi yapılandan önce on üç on dört yıl önce emekli oluyor. Bunun için kademeli emekliliğin önüne geçilemez diyoruz. Bunun için kademeli emeklilik gelecek. E Y T'de başardık. Kademeli emeklilikte ve staj ve çıraklıkta da başaracağız. Sizlerin desteği, sizlerin bu konudaki yorumları, sizlerin çok önemli tespitleriyle bunu hep beraber başaracağız. Hepinize hayırlı günler dilerim. Kademeli emeklilikte ve staj ve çıraklıkta müjde bekleyenler lütfen bu yayını arkadaşlarıyla paylaşsınlar. Görüşmek üzere.